Merhaba arkadaşlar, evet. Daha önce çekmiş olduğumuz videonun devamı bu. Görmüş olduğunuz gibi işi hemen hemen bitirdik. Gri tonuna hardal rengi ile uygulama yaptık. Ve gerçekten güzel bir şey ortaya çıktı. Görmüş olduğunuz gibi gri ton da gerçekten güzel. Ama hardal rengi ile kendini gösterdi. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekil. Evet. Evet, çok güzel.